Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranlarına müjdeli bir haberle sizlerin karşınızdayım. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkının ilk görüntüleri bodrumdan geliyor. Gazeteci Akif Yaman Twitter paylaştı arkadaşlar. Görüntüler yıkılıyor söylemiş arkadaşlar. Sarmaş dolaş Bodrum tatili yaparken aşkları gizlice görüntülendi Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in. O görüntülerini kanalımda sizler için paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in aşkının ilk görüntülerini bodrumdan sizler için paylaşacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın, yorumlarda buluşalım.
Dizi Haberleri.